Gene aynı şekilde bu darbelerin ve demokrasi tecrübesindeki bazı kesintilerin Türk siyasal hayatına ciddi müdahaleleri var. Uyumlu bir ekiple çalıştım. Yani kendi adıma bu derlemenin editörü olarak ve daha ölçülebilir verilerin kullanıldığı seçmen davranışının analizini tabii biraz da derinlemesine yorumlarla açmaya çalıştığımız bir bölüm vardı. Türk siyasal hayatı derlemesi tabii 100. yıla, Cumhuriyet'in 100. yılına odaklanan bir derleme. Belki farklarından biri bu. Yani başka çalışmalarla. Çünkü Türk siyasal hayatı dediğimiz zaman bunu Osmanlı geçmişine de götürmek gerekiyor aslında. Yani oradan devam eden bir süreklilik var. Bir devlet geleneği var. Yani diyelim ki siyasi partiler konusunu aldığımızda bu sadece Cumhuriyetle ya da çok partili hayatla ilgili bir mesele değil aslında. Bunu da gene ikinci meşrutiyete götürebiliriz. Biz bunun farkındaydık. Ama 100 yıl bize bir sınır da oldu. Yani böyle bir çalışma yapma anlamında. Bu 100 yılı bir sınır olarak aldık ama kendi içerisinde de Türk siyasal hayatıyla ilgili, yani başka metinlerde de gördüğümüz şeylerden biri, belki bir tarih yazım problemi, aslında bir metodoloji problemi var. O metodoloji problemi de şu: tarihte yaşanmış olayların ya da siyasal aktörlerin işte aktarımından ibaret bir tarih yazım problemiyle de karşı karşıyayız. Yani bu sadece Türk siyasal hayatı için geçerli değil. Aslında pek çok tarihle ilgili alanda karşılaştığımız bir problem. Buna dikkat ederek aslında şöyle bir şey yapmaya çalıştık. Seçtiğimiz yazılarda özellikle bu olayın, yani Türk siyasal hayatını eğer bir yüzyılda anlayacaksak, sadece aktörler, aktörlerin hayatları, yaşanan siyasal olaylarla ilgili olmadığını, yani bunun çok daha derin, tarihsel bir sürekliliğe bağlı olduğunu, kendi içerisinde kırılmalarının olduğunu, işte ekonomi, politik gibi, uluslararası ilişkiler gibi, gene aynı şekilde yaşanan toplumsal, kültürel değişimler gibi bütün bunlarla ilişkisini kurarak daha geniş tahlil etmek gerektiğini düşündük. Uyumlu bir ekiple çalıştım. Yani kendi adıma bu derlemenin editörü olarak. Nelerle ilgilendik? Yani alt başlıklara baktığımızda aslında birbirini tamamladığını da görüyoruz. Yani ilk katkılardan birisi, alanında da çok gerçekten takdir gören bir akademisyen olduğu için ismini de zikredeyim, Hamit Emrah Beriş Hoca'ydı. Hamit Emrah Beriş Hoca'dan biz özellikle bu işin düşünce kaynaklarını Yazmasını rica ettik. Sağ olsun çok güzel bir bölüm yazdı. Çünkü sonuçta siyasallık demek bizim taraflar olarak ayrılmamız demek. Yani siyasallığın en temeline indiğimizde bir ayrımın olması gerekiyor. İnsanların birbirlerinden belli konularda ya da iyi kabullerinde, doğru kabullerinde ayrılmaları gerekiyor ki siyasallık ortaya çıksın. Çok insani bir durum aynı zamanda. Ama aynı zamanda insanların bu iyi, doğru gibi tanımları yapabilmeleri için kendilerine göre bir dünya görüşlerinin, fikir ve ideolojik kurgularının olması gerekiyor. Türkiye'ye baktığımız zaman da zaten bir kültürel bölünmüşlüğü biz bütün Osmanlı ve Cumhuriyet modernleşmesi sürecinde takip edebiliyoruz. Ve yeni çeşitlenmeler olmuş. Ve bu çeşitlenmelere baktığımızda bu kendiliğinden de olan bir şey değil. İşte demin söylediğim aslında bütün etkilere açık. Yani ekonomi bunun belki bir yerinde. Uluslararası etkiler bunun bir yerinde. Bütün bunları göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yani Türkiye'yi tamamen yalıtılmış bir şekilde düşünemeyeceğimizi aslında biz daha çok vurgulamaya çalıştık. Bütün metinlerde de. Çünkü dünya ne yaşıyorsa biraz da Türkiye onu yaşamak durumunda ve bunun da belki en fazla etkisini takip edeceğimiz alanlardan biri siyaset alanı. Siyasal hayatın doğrudan kendisi. Bu fikri bölünmüşlüklerimizin kaynaklarına o metinde Hamit Emrah Hoca değindi. Orada tabii önemli olan şeylerden biri de şu, yani vurgulardan biri. Dünyada da sağ sol diye bir ayrım olabilir. Dünyada da işte ideolojik ayrımlar olabilir. Muhafazakarlık, milliyetçilik, efendim liberalizm, sosyalizm diyebilirsiniz ama Türkiye'ye geldiğiniz anda Türkiye'nin kendi tarihsel ve sosyolojik gerçekliğinin etki ettiğini görüyoruz bu ideolojilerin oluşumuna ve hatta bazen çok kendine özgü yönleri öne çıkarttığını da görebiliyoruz. Bir başka meselemiz bizim siyasetin sonuçta başka kurumlarla ilişkileri söz konusu. Biz burada özellikle bu işin dünyadaki literatürde de çok merkezi bir yerde olduğunu düşündüğümüz için bir ekonomi politiğinin yapılması gerektiğini düşündük. Çünkü hani siyaset gündeminin kendisinde de güncel siyasette özellikle vurgulanan şeylerden biridir. Mesela ekonomiyi siyasetçiler çok önemsemek zorunda. Eğer ekonomik bir istikrarsızlık varsa bunun maliyeti siyasetçilere çıkabilir. Ya da bir şekilde ekonomik bir krizden çıkmak için yine aslında daha bu ekonomiyi yönetecek siyasetçilere ihtiyaç duyarız. Bir yandan da bu ekonomi dediğimiz kurum sadece demin söylediğimiz gibi ülkenin kendi içerisindeki kendi kaynaklarıyla ilgili bir durumda değil. Bazen küresel etkiler de ortaya çıkabiliyor ki yakın zamanda bunun pek çok örneği yaşandı. Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman da orada da gene bu ekonomi politikte işte bir tarım toplumu olarak aslında işe başlamamız ve çok uzun müddet bir tarım toplumu olarak devam etmemiz. Sonrasında Toplumsal değişmemize bağlı olarak işte bir montaj sanayinin başlaması, ekonomi politikalarının ister istemez Soğuk Savaş dönemindeki etkileri ve sonrasındaki değişimi ki Türk siyasal hayatının önemli bir ismi olduğu için de söyleyeyim. Mesela 24 Ocak kararlarının alınmasında Turgut Özal'ın etkisi ve 80'li yıllarda yaşadığımız bütün bu değişim. Bunları da gene analiz ederken bir yandan ekonomik değişimlerin siyasete nasıl etki ettiğini, bir yandan da aslında dünyadan gene yalıtamayacağımız, farklı göremeyeceğimiz bir durumun olduğunu tespit etmeye çalıştık. Bu alanda da gene sağ olsun alanında uzman hocalarımız katkılarda bulundular. Bu işin bir yönü de uluslararası ilişkiler boyutuydu. Yani demin söylediğim gibi mesela 1920'leri 30'ları anlamaya çalışırsak karşımıza şöyle bir şey çıkar. Bir kere Birinci Dünya Savaşı sonrası şartlarını çok iyi analiz etmek gerekir. Şimdi Birinci Dünya Savaşı sonrası şartlarla İkinci Dünya Savaşı sonrası şartlar farklı şartlardır. Ve bu ister istemez diyelim ki Cumhuriyet'in ilk dönem inkılaplarına, o daha radikalleşen modernleşme anlayışına yansımıştır. Hakeza Soğuk Savaş dönemine baktığımız zaman şimdi Sovyetler Birliği'ne komşu olan bir ülkenin böyle bir süreçte ben kendim işte Birinci Dünya Savaşı sonrası şartlarda kendi varlığımı devam ettireceğim demesinin aslında reel bir karşılığı yoktur. İster istemez yani bütün o küresel etkiler, uluslararası ilişkiler etkileri, biraz da bu içinde bulunduğumuz bu işte Orta Doğu ve Avrupa'nın köprüsü gibi bir konjonktürel alanda çok stratejik bir yerde bulunmamız Türkiye olarak bütün bunları etkiledi. Bu gene bu konuyla alakalı. Biz bunu çok önemli gördük. Çünkü Türk siyasal hayatına doğrudan yansıması var bunun. Çünkü Türkiye kendisini bütünüyle yalıtabilmesi mümkün değil uluslararası ilişkilerden de. Gene bununla ilgili o 100 yıllık muhasebeyi bir yapmaya çalıştık. Sonra incelediğimiz konulardan biri doğrudan seçmen davranışının nasıl olduğu, şekillendiği ve sosyolojik kaynaklarının neler olabileceği bu seçmen davranışının. Onunla alakalı olarak da Türkiye'de bir siyasal bölünme var sonuçta. Bu siyasal bölünme köken itibariyle gene tek parti dönemine gidiyor ki benim de kendi yazdığım hem giriş bölümünde hem siyasi partilerle ilgili kısımda vurguladığım şeylerden biri şu olmuştu. Hakikaten Türk siyasal hayatını domine eden dönemlerden biri bu tek parti dönemidir. Ve o tek parti dönemindeki uygulamaların ciddi anlamda bir kültürel ayrışmaya, bölünmeye biz karşılık geldiğini görüyoruz. Yani ben onu şuur altı diye adlandırdım. Yani Türk siyasal hayatının bir şuur altı varsa bu tek parti dönemidir. Nitekim seçimlerde de biz bunu az çok takip edebiliyoruz. Ama seçim ve seçmen davranışı dediğimizde bunlar sadece işte istatistiklerle izah edeceğimiz şeylerin biraz ötesine de gidiyor. Çünkü seçmen davranışı aslında tamamen stabil değil.
Yani 1950'li 60'lı yıllardaki Türkiye'nin gerçekliğindeki seçmen davranışıyla diyelim ki 80'ler ya da 2000'lere geldiğimizde belli değişmeler görüyoruz. Zaten siyasal alanda kesişmeler, farklılaşmalar, kutuplaşmalar, yani bunları ayırt etmek de lazım. Bunlar söz konusu. Seçmen açısından da benzer bir durum söz konusu. Yani sempatizan olmak başka bir şeydir. Partizan olmak başka bir şeydir. Dolayısıyla bunları da göz önünde bulundurmak gerekiyordu. Son seçimi de dahil edebildik. Yani o da yetişti. O konuda gene çalışan, siyaset sosyolojisi alanında çalışan Mustafa Altınoğlu hocamız güzel bir metin ortaya çıkarttı ve genel ve yerel seçimlerin de kendi içerisindeki farklılaşmalarına değindi. Çünkü bunların hem dönemsel analiz edilmesi gerekiyor. Yani çok anakronik okumaların da yapılmaması gerekiyor. Aslında alandaki problemli, biraz da klişeye dönüşen taraflardan biri bu seçmen davranışının okunmasıyla alakalı kısımdır. Halbuki bölgesel sınırlılıklara gittiğimizde, dönemsel sınırlılıklara gittiğimizde çok farklı şeylerle karşılaşabiliyoruz. Tabii en önemli olaylardan biri de siyasi partiler. Sık seçim yapıyoruz, işte referandum yapıyoruz. Bir yandan bir bölünmüşlüğümüz var, toplumsal bölünmüşlüğümüz var. Şimdi siyasal partilerin de batıda bir teorisi var. Ama Türkiye'ye geldiğimiz zaman başka bir şeyle karşılaşıyoruz. Türkiye'ye geldiğimizde aslında bir ana partiden, yani ikinci meşrutiyet döneminde oluşmuş bir temel gruptan ki kendi içinde çok farklılıkları barındıran İttihat Terakki'yi kastediyorum. Sonrasında bölünerek hep devam etmiş ve ondan doğmuş, aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu şekilde düşünebiliriz Cumhuriyet döneminde. Yani kaynak itibariyle tek partiden bölünerek çoğalmış bir yapı söz konusu. Ama elbette ki siyasi partiler kendi içlerinde alt gruplaşmalara sebep olurlar. Yani partinin bizatihi doğası zaten bunu ortaya çıkartır. Alt hiziplerin oluşmasına sebep olur. Bölünmeler olur, birleşmeler olur. Türk siyasal hayatına baktığımız zaman da bunun çok zengin olduğunu görüyoruz. Ama bir taraftan da temelde, yani farklı dönemlerde işte darbeler ve demokrasiyle ilgili bir bölümümüz de var. Onu da özellikle olmasını arzu ettik. Çünkü kırılmaları da anlayabilmek lazım. Mesela bir Cumhuriyet Halk Partisi dahil bu memlekette partilerin kapatılma gibi bir problemi var. 12 Eylül'de bütün partiler, siyasi partiler kapatılmıştı. Ama bir taraftan da isimleri değişse de toplumsal taban itibariyle aldıkları destek ya da temsiliyet anlamında bir sürekliliği de takip etmek mümkün. Bunu analiz etmeye çalıştık ve daha ölçülebilir verilerin kullanıldığı seçmen davranışının analizini tabii biraz da derinlemesine yorumlarla açmaya çalıştığımız bir bölüm vardı.
Siyasal partileri de ona bağlı olarak düşündük. Yani birbirini tamamlayan. Tabii bütün bu demokrasi tecrübesinin en önemli şeylerinden biri de, unsurlarından biri de demokrasi tecrübemizin bizim çok kesintilere uğrayan bir tecrübe olması. Burada tabii Osmanlı'dan gene tevarüs etmiş aslında bir gelenek, askeri darbe geleneğinden bahsediyoruz. Ama 1960 çok ciddi bir kırılmadır. Yani Türk siyasal hayatında ciddi bir kırılmadır. Ve 1960 sonrasında darbe girişimleri, gene gerçekleşmiş muhtıralar, kimisi gerçekleşmemiş, başarısızlığa uğramış, kimisi başarılmış ki yani yakın zamanda bile 15 Temmuz en son ciddi bir darbe girişimi olarak Türk siyasal hayatına etki etti. Burada da demokrasi bir yandan devam etti kendi hayatında, yani kendi şartlarında, kendi varlığını sürdürebildi. Ama bir yandan da bu demokrasi hep Demokles'in kılıcı gibi işte kendi üzerinde şeyi hissetti. Yani o bir kesintiye uğrama ya da işte olağanüstü bir hal içerisinde demokrasiyi sürekli olarak yaşama tecrübesini hissetti. Ve Türk siyasal hayatı da buna göre şekillendi. Yani bunlar kalktı, etti, artık Türkiye'de darbe olmaz denildiği bir dönemde de gene bir darbe girişimiyle maalesef karşı karşıya kalındı. Bunun da analiz edilmesi gerekiyordu. Çünkü bu da Türkiye'ye özgü bir yön. Devlet geleneğiyle ilgili tarafları var. İşte sadece askeri bürokrasi değil aslında. Darbe çok yönlü bir olaydır. Bütün o başka aktörlerinin de dahil edilip aslında analiz edilmesi gereken bir çok yönlü olay olduğunu da biz orada iddia ettik. Son olarak da belki kitaptaki özgün şeylerden biri ki diğer bütün hazırlanan kitaplarda da en sona eklenen, yani Cumhuriyet döneminde bir odaktaki konu her neyse onunla ilgili bir kronoloji hazırlamak. Şimdi Türk siyasal hayatına baktığımız zaman tabii çok uzun bir kronoloji hazırladık. Hatta mecburen eleme yapmak zorunda da kaldık. Çünkü çok yoğun bir alandır Türk siyasal hayatı. Yani çok yoğun yaşanmış. Şimdi en azından şöyle bir örnekle bile bunu izah edebiliriz. Biz hükümetleri sadece o kronolojiye koyduğumuzda Türkiye'deki koalisyon hükümetlerinin ortalama ömrü 1,5 yıl. Pek çok koalisyon hükümeti kurulmuş, yıkılmış, dağılmış. Gene aynı şekilde bu darbelerin ve demokrasi tecrübesindeki bazı kesintilerin Türk siyasal hayatına ciddi müdahaleleri var. Yani yoğun yaşanmış aslında Türk siyasal hayatı. Çok fazla aktörü var. Kendi içerisindeki birçoğunu anmadık bile yani biz orada. Çok fazla siyasi parti kurulmuş zaman içerisinde. Kendi içerisinde zamanla bölünmüş ve ciddi bir doğrudan sokak çatışmasına ve şiddete dönüşen dönemleri olmuş bunun.
Ama sonuçta kronolojide de göstermeye çalıştığımız şey, bu yüzyıllık hikaye bizim bir hikayemiz ve bunu biz ancak çok yönlü analiz edebilirsek daha özgün bir katkıda bulunuruz diye düşündük ve bunu yapmaya çalıştık.